Ya şeyle işte Reckful'la şey arasında oldu. Pardon, Reckful değil şey e, Soda'yla e,
Ha, tamam. Lodvuran, Lodvuran.
Soda'yla Mitten mı ne bir tane herif var ya. Mick mi? Mitten mi? Öyle bir herif var işte.
Yani soda mantık ya sen.
Soda'nın da sevgilisi var ya.
WoW oyuncusu falan böyle
Lan sus. Manyak herif.
Böyle çok pis şeyler dönüyor.
Ya Soda Türkçe.
Mitch Mitch hatırladım Mitch. Bayağı hani otuz kırk bin kişinin izlediği yayınlarda oluyor bu ta- muhabbetler.
Allah Allah ya.
Jack Fox kim?
Abi S A yazmayan
Belli değil mi kardeşim?
S A yazmayan mafya.
Yazmıyorum.
Az.
Ya biri ismini yazmamış.
Ben ananım.
Sol üstte kimin ismi yok abi? Ya sol üstte baksın kim herkes ismine.
<laughs> Ben ananım.
<laughs>
Ya ben o sırada babamla konuşuyordum. <laughs> Kusura bakmayın.
Yo benle konuşmuyordun yalan.
Hani kalitesiz herif.
Abi bu ne?
Bu Crusher hala kalitesiz ya. Vallahi.
James Russell benim ya.
Ama kaçın.
Oh yeah.
Hocam iyi yayınlar, adamsın, iyi oyunlar. Eyvallah Kadir.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Senin yollarını sikeyim.
Niye öyle diyorum? Belki iyi biridir.
Seni yolda sikmiş sanki.
Evet. Köyümüzün kevaşesi. Gözlerini yummuş.
Şimdi ne yapacağız?
Memeleri sağa doğru yatık.
Neyse an- anana gireriz.
Abi eyvallah. Oyunzade'ye gitmiş ölmüş adam abi.
Öyle bir şey yok.
Neyden ölmüş bakıyoruz.
Oyunzade'ye gitmiş ölmüş abi.
Mafya ama mafya abi. Mafyada öyle olmuyor işler.
Wise Stick. Hoş geldin baba. Hoş geldin.
S K olsaydı S K'ya gidince ölür escort.
S K'da
Ha gerçi escort değilmiş ki şerifmiş ama.
Evet arkadaşlar.
Yalnız bir şey diyeceğim de.
var mı görev?
Jahrein Bey neden beni suçluyorsunuz ki?
James kim?
De ölüyor mu şerif? Bu nasıl bir bilgidir ya?
James
Yok öyle Yok, yok, öyle.
Gerizekalı mafya kısmını görmemiştim. Aptal.
Kim mi James?
O zaman vereceksin.
Aynen abi benim. James
Biri gazlandı mı abi? Biri gazlandı mı?
Hayır.
Tamam o zaman werewolf var.
Hadi canım.
Bence Crusher abi.
Ha.
Werewolf mu?
Geçen maçtan herhalde.
Evet. Ben Crusher'ı
Ben doktorum bu sefer ya.
Aha.
Hadi lan
Bak bak bak.
Şey mi? Geçen seferdeki Arkadaşlar
Beş doktor çıkacak mı? Ben de
Oh yeah.
ben de doktorum. İlk gece Jahrein'i yılladım. Yayıncı diye.
Selamlar.
Sonra e,
Aynen ben de Jahrein'i yılladım. Ölmemiş.
Abi hayırdır alo. Lan ne yapıyorsunuz?
Ben de doktorum. Ben de Jahrein'i heal'ladım.
Oğlum, ne yapıyorsun?
Ben de doktorum. Ben ilk gece Holmes'u yılladım.
Haydi herkes doktor amına koyayım.
Ben Survivor'ım abi.
Ben mühendisim.
Yanlış yapıyorsunuz.
Bana niye oy veriyorsunuz abi? Crusher'ı astı. Crusher'ı çekeceğiz Oğlum açıkla.
Ya abi ben ne yaptım? Manyak mısınız?
Açıkla.
Neden
Ondan geriye say.
Neden bu çocuk Oyunzade'nin evinde ölmüş?
<laughs> He.
Hmm, bu gece tehlikeli.
O mafyalar yazışıyor.
Belki Will yazıyordur.
Ben Will yazdım mesela.
Ben de Will yazdım mesela.
Neden mafya?
Bir tek mafyada mı klavye var?
İkiniz de mafyasınız değil mi?
Altta bir Discord'a bakan varsa harbiden ayıp yani.
Ben yapıyorum lan. <laughs>
Al işte.
<laughs>
Oğlum alışkanlık. Soldaki ekrandan kesiyordum ben size. Ay sikeyim böyle oyunu ya.
Sikiyim.
Allah.
Arkadaşlar Lookout bana geldi mi? Çabuk söylesin çabuk.
Evet.
Tamam bana saldırıldı, kendimi self heal yaptım. Kim bana gelen? Bana gelen kim?
Söyleyemem.
Nasıl ya?
Söylersen
Ben
Öldüm, öldüm çünkü.
Ne demek söyleyemem oğlum?
<laughs> Öldüm çünkü.
On sözlerim olsun bari.
Ananı sikeyim ya, şansa bak.
Ne yazmış?
Abi self heal attım kendimi, ölmedim.
Ha, kesin öyle.
Abi werewolf gelmiş sana. Werewolf şeyi öldürmüş. Sana gelen Lookout'u öldürmüş.
Evet.
Ha.
Neyse kim olduğunu biliyoruz medium varsa.
Medium.
Aa medium medium harbi medium.
Medium konuş Lookout'la.
Oyunzade de medium değil mi şimdi?
Abi medium çıkmasın.
Bye bye.
Lütfen medium çıkmasın ya.
Kaybettiniz beni.
Hmm.
Ya siktirin gidin ya.
Crusher mafya.
Ne mafyası?
Değil değil.
Ne demek değil oğlum. Ben şahsen Crusher'ı astıralım yani. Adam iki gündür şüpheli.
Oyunzade neciymiş?
Ya sen sus be.
Amnezyak.
Oğlum sen sus lan.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Crusher'a giden bir werewolf var.
Oğlum çok, e,
Bunun üzerine Memorical ölüyor. Eğer medium'umuz varsa lütfen Memorical'la ilişkiye girsin.
Evet.
Teşekkürler. Memorical bize gerekli bilgileri verir herhalde.
Veririz ama.
Bodyguard varsa bana gelebilir mi? Teşekkür ederim.
Ha, ben investim. Crusher'da yine aynı şey yazıyor.
Evet doktor S K.
Ne yazıyor?
Disk, S K.
Evet doktorum.
S K yok oyunda zaten.
Disk, disk, disk de iyi bir şey değil galiba. Disguiser.
Adam doktor diyorum.
Ben de ortaya çekelim diyorum.
Beni mi?
Hayır çekmeyin abi. Niye çekiyorsunuz ki?
Oğlum ben bir egze kokusu alıyorum ya. Köpek bir egze kokusu alıyorum ya.
Abi
Sabahtan beri yani
Adam Disguiser olsa Werewolf'un atağını ölürdü zaten.
Evet abi, Crusher kendine heal atmış abi Crusher.
Disguiser rol çekmiyor mu?
Belli yani.
Oğlum kendime self heal attım yani.
Aa.
Yazıyı da mı atayım? Hatta okuyayım sana bak. You were attacked but someone nursed you back to health.
Hop hop ayıp oluyor ayıp.
Bu kadar basit yani.
Ayıp oluyor. Neyse.
Bence Holmes'u asalım mı?
Zaman abi.
Ne diyorsunuz bir ya? Çok yürüyor bana.
Holmes Neyse.
Niye abi?
İyi yayınlar Ahmet abi. Servet abinin yanında seni gördüğüm zamandan beri yaptığın işleri sessizce severek takip ederim. Hep böyle devam et. Seviyorsun. Eyvallah Görkem Reis. Crusher eee, Pepem Pepem Pepe Pe Pepe Pepe.
Roger Roger. Şimdi tek merak ettiğim şey mafyanın random mafya rolü hangisi?
Cleaner cleaner değil belli.
Konsik belki de ya. Araştırıyor herkesi.
Hocam iki günlerde akrostiş yazacağım sana, bağışta gözükürse bağıştan atacağım. Değişik bir çalışma olur. Seni seviyorum hocam, saygılar, iyi oyunlar mucuk. Sevmiyorum ben akrostiş makrostiş ya.
Evet, kimse ölmedi. Kimse ölmedi.
Rol blok atan var mı?
Evet.
Medyumunuz konuşuyor abi bir dakika.
Rol blok yedim.
Medium konuşuyor.
Ee, ölülerden aldığım bilgiye göre Russell Werewolf.
Russell, okey.
Okey.
Russell'ı asıyoruz. Hadi eyvallah.
Bir saniye.
Bir saniyesi yok.
Son kez ulu kurtluk yaptın. Amına kodumun alfası. Asın bunu.
Katır, ben rol blok yedim. Evet, diğer mafyayı da bulduk.
Tam katır.
Gerçi bir dakika. Şey olması lazım. Eğer Godfather rol blok yerse mafyoso kendi işaretlediğini öldürebiliyor.
Hayır, öldüremiyor.
Öldürebiliyor.
Öldüremiyor.
Öldürebiliyor.
Kardeşim tartışma, öldürem.
çocuğum git bak Wiki'den.
Civil War.
Git bak Wiki'den. Allah Allah.
Cah Jahrein'in önceki yayını izle. Jail'ladım, öldüremedi adam.
Hayır, Godfather bak.
Fark etmez arkadaşlar. Şu anda şu anda Russell asılacak.
Anlatıyorum, bir saniye bak. Anlatıyorum, mekanik Ha, Russell evet.
Mekaniğini siktir et. Russell'ı bir asalım bir posta. Russell konuş evladım. Dur sus.
Godfather rol
Russell konuş.
Konuş Russell.
Bir kurt tarafından ısırıldım.
Bu mudur?
Yoksa yani daha hiçbir şey yapmadım yani.
Tamam kanka, tamam.
Tamam.
Niye milleti pençeliyor?
Peki neden bizi öldürmek yerine Twilight
Abi jail'landım ben zaten.
Göt.
Aynen, niye milleti öldürmek yerine Twilight'ta oynadın? Amcık. Asın bunu.
Ben amına koyayım. As.
Bella.
As amına koyayım.
Kimdi? Medium'um diyen kimdi?
Katır, katır.
Allah belanı
Ben, ben.
Bir tane bir tane çocuk
Elliot.
Tamam.
var Tyler'a benziyor.
Katır da medium bu arada.
Katır değil miydi? Elliot muydu?
Ben, ben de medium'um. Ben de medium'um.
Benim benim.
Katır medium falan değil ya.
İki tane mi
Katır, Katır
Ben de medium'um rol
Oğlum bir şey diyeceğim de Crusher doktor ve bu kadar nasıl
bence mafyosu abi.
Veremedim ben.
konuşabiliyor? İmmün biri ölebilir mi? Wolf şey tarafından, kurt tarafından.
Hayır. Ya, hayır öyle bu, Werewolf gerçi öldürebiliyordu bildiğim kadarıyla immünleri.
Hmm.
İmmün'den geçen iki şey var. Biri veteranın vuruşu, diğeri Arsonist'in yakışı.
Jailer de öldürüyor.
Jailer evet, Jailer de öldürüyor, doğru. Bella.
Hadi eyvallah. Bella kar koymuş bir de amına koduğum köylüsü seni. Geber.
Bu arada koçum öldürebiliyor mafyosu. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Hadi şimdi evet arkadaşlar. Crusher. <clears throat>
Hiç mafya kazanır.
Mafya yarrağımın başını kazanacak bu oyun bu arada ya. Bizim şeytan üçgeni kuruldu. Mafya şu an bak. Mafya sen ı-ı.
Biri öldürürsün beş doğarız amına.
Amına kodumun mafyası. Hayırdır lan? Aynen Emonları Jester ve Werewolf öldürebiliyor.
Götümüzde oynamıyoruz, hayır. Bakalım neymiş.
Ben yine rol blok yedim bu arada.
K T R'yi çekelim abi ortaya.
Sebebini alalım.
E, medium'um dedi. Medium benim.
Çekelim abi.
<laughs> İyi not.
Ben yine rol blok yedim bu gece.
Önerim Yunanistan'a git. Çok ucuz. Portekiz'de götünü sikerler senin euro euro.
Jester'mış. <laughs> Bak.
Ama ben oyun başı Jester.
Çek abi Katır'ı. Katır'ı çek.
Exact.
Çünkü Medium Elliot'tı. Medium bize gerekli bilgiyi verdi. Werewolf'u astırdı. İkinci Medium olması için ya Random Town'dan ya da Any'den gelecek. Ee, Katır'la Katır'la Elliot konuşmaları tasdiklesinler abi.
Ve şöyle bir şey de var. Aynen.
En son ölü ne yazmış? Katır söyle.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları
D N altı sıfır sıfır.
Allah en son işte şey.
Eyvallah. Heh, en son işte ne? En son ölü Heh.
Böyle abi. Ha.
Kanka çok belli ettin ha. Şeyden sonra
En son ölü bir
Aynen.
claimleme.
dakika, en son ölü ne dedi?
Orospu Niyazi nerede?
Allah.
En son ölü kim ve ne dedi Katır?
Vallahi ne diyeyim abi. Gitti ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Yalan ya.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi eyvallah
Bitti bitti.
Asıldık kardeş,
İngilizcesi bitti.
arkadaşlar.
İngilizce bu kadarmış.
Az.
Şifre Holmes'un amına koyayım bu arada.
Temiz asıldı ya. <laughs> Orospu Niyazi nerede senin?
Vallahi.
Yapacağınız oyuna.
Yürüyüşe bak, yürüyüşe bak.
Hadi eyvallah, görüşürüz.
Yine asıldık amına koyayım, yeter.
Ya o kadar o kadar göt gibi kaldı ki dur bakayım ne demiş bile diyemiyor ya. Allah seni kahretsin çocuk.
Ne dedi şey?
It was this moment Jason knew he fucked up.
Mama tipler kapatalım.
It was at this moment.
<laughs> Orospu Niyazi neredesin? Hadi eyvallah Katır.
Abi Orospu Niyazi demişken Hacirita niye bu kadar suskun?
Bir tane Bir tane mafyayı astık
Sana ne lan?
Normal.
abi, tertemiz astık.
Bak, bir de bak bir şey yapmamış.
Bak Haçirita abstain yapmış bak bak.
Haçirita harbiden- Evet.
Hadi eyvallah. Haçirita'yı asıyoruz yarında. Temiz oğlum, bu oyun bizde.
Hayır.
Nesin ki?
Hayır.
Nesin ki?
Niye söyleyeyim abi? Yarın söylerim.
Al işte. Hadi eyvallah.
Yarın birimiz
Uyumaya gideceğim şu an, susar mısın?
Al. Godfather'ı astık abi.
Oy.
Hadi görüşürüz.
Ay.
Hadi mafyoso, you are next, bye bye.
Evet, şimdi acemi bir Godfather'ları var başlarında.
Kime sıksam ya?
Daha toy.
Kendime sıkayım.
Orospu Niyazi nerede lafına kırk beş dakika gülmüş. Hakikaten abi çok saçmaydı ya. Çok randomdu. <laughs> Orospu Niyazi neredesin ne ya? Crusher ikinci emre kadar ha.
Anlaşıldı. Oo! Oo!
Crusher mı öldün oğlum?
Kaza.
Ananı sikeyim. İki kişi birden.
SWAT'ımız öldü.
Nasıl oldu bu iş?
Jailer.
Bravo.
Jailer güzel bir kill mi aldı? Ooo, Tuval Hadi eyvallah.
Dört mafya vardı yani. Wow.
Yok, bir mafya daha var şimdi.
Biri random işte, niye o kadar heyecanlandınız?
O da benim.
E, bir tane mafya mafyozo kaldı arkadaşlar.
O da benim mi? Jester bu ya.
Escort.
Ya da ter-
Exe'den Jester oldu bence.
Memo, Card.
Bu adam- Beni rol bloklamadı ki bu hiç.
What the fuck?
Lan?
Doktor niye yalan söyledi?
Noenve'yi reslediler. Noenve neydi ki?
Baba biz eskilerdeniz.
Ben geldim.
Hesap değiştirdim şimdilik stil.
Eyvallah.
Evet, öldüm.
Bu arada
Neydi ki Noenve?
Şerif de abi, Şerif.
Şerif.
Tekrar öldüm. Efendim?
Amına koyayım senin. İş yap biraz yavşak. Re arkadaşlar artık herkes söyleyebilir.
Daha amına koyayım.
Ben veteranım. Daha daha hiç shield'ı
Ben şerifim.
Neydi?
harcamadım. Bana hiçbir sik yapamaz orospu çocukları.
Ben konuşayım mı?
Konuş.
Ben de red kaldıran Şerifi ben kaldırdım.
Kimsin sen?
Canberk.
Asın bu orospu çocuğunu.
Hayır.
Niye abi?
Hayır. Niye aslında?
Abi çünkü Retri'yi kim Retribution'ı kim üstüne alacak diye bekliyordum.
Niye milleti suçluyorsun?
Canberk atladı hemen. Alça.
Yani has been raised to
Yalnız şöyle bir şey var. Ben Jailer'ım. İlk gece Canberk'i jailer'ladım.
Tamam o zaman bir dakika.
Adam da-
O zaman Jah Fox'u asıyoruz.
Anam milleti suç atmaya başladı kesin anan.
Ya Jah Fox'u asıyoruz ya Meltorn'u asıyoruz.
Mafya.
Ya?
Adam mafya.
İkisinden biri. İkisinden biri bak. Son adam ya Meltorn ya Jah Fox. Bu kadar abi.
Alo, ben, beni niye asıyorsun ya?
Fox'u ya.
Nesin Fox? Nesin abi? Konuş.
Ben Meltorn'u alacağım bu gece.
Ko- Nesin abi? Konuş.
Survivor'ım abi.
Abi asla.
Tamam, asla
Abi triggerlandım şu anda.
Gerekmeyen bir rol söylesene.
Tamam abi, triggerlandım ben. Hadi görüşürüz. Survivor.
Task mı abi?
Survivor'ladın abi. I am blackmail hadi.
Task abi.
Task abi. Bu kadar da salak olunmaz ki be aga.
Bir tane daha mafya var, merak etme.
Onu da öldüreceğim şimdi. Sorun yok.
Öbürü de Meltorn işte abi. Hadi görüşürüz.
Hayır, diğer mafya Carl'dır.
Hayır abi sensin.
Abi ben Jailer'a söyledim ya.
Sensin abi.
Yok Söylüyorum.
Nesin lan Carl?
Yok bu gece kazandık ya, bu gece kazandık.
söyleyeyim.
Meltorn'la Jah Fox'tu son. Kazandık, bitti.
Tam Meltorn değilse Carl'ı alırız.
Meltorn değilse Carl'ı asarız. Biter oyun abi.
Carl abi, kesinlikle Carl.
Jester çıkarsa ne gülerim ya.
Olsun abi, bir şey fark etmeyecek ki.
Sen kesin eksesin de.
Hadi eyvallah mafya.
Ben.
Adam
Jailer'ı başka claimleyen yok oğlum. Ben nasıl eksi oldum?
Mafyası dünyanın en kötü mafyası bu arada ya.
Al işte bak.
Amına kodum.
Al işte.
Çok iyi.
Geber.
Senin kafana sıkan adamı astırtıyorum önüne, sen de bana sataşıyorsun.
Gömmeyin ipini çürüsünler.
Yavşak seni.
Değil yani.
Hadi eyvallah.
Ama abi sen çok boş bok attın adama.
Konuşma lan. Bok ata ata adamı buluruz biz. Hadi eyvallah. Annem şatkanı getir.
Kıza tecavüz ediyorlar.
Çok kolay çözüldü ya. Aldın mı Aşirita? Şu anda hortumla dövüyor musun hapishanede?
Oho.
Hortumla hortumla hadi. Tigir kaplan demek değil mi ya?
Haydi.
İnanılmaz.
Ne oldu?
Abi.
İki tane şüphelendim adam da öldü.
Allah Allah.
Meltorn N S çıktı ya.
Emre, Emre, Carl, S dört.
Alo, alo.
En son o.
Bak adam yazmış.
S K mıydı? Hayır olamaz adam.
Herkes de
Karla ne demiş? Car claim ne demiş?
Bodyguard.
Car claim siktir lan. Bodyguard, olma şansı yok.
Bodyguard
Siktir git amına koyayım. Karla asıyoruz arkadaşlar. Kazanıyoruz.
İnanılmaz.
Hadi görüşürüz. Kolaydı.
Bir dakika, Meltorn'dur belki şey.
Medium diyen kim?
Kolaydı kolaydı.
Medium'um diyen. Medium'um diyen.
Elliot.
Efendim?
Benim medium benim.
Diyen. Ha, tamam.
Medium Elliot abi. Medium belli.
E ben ben zaten dedim.
As abi Karlı bitir işi. Hadi görüşürüz.
Aynen. Müenve'de zaten Şerif'ti.
Canberk Retre.
Ben retreyim. Retre. Bitti.
Canberk Retri, Elliot şey, ben veteranım, Noen ve zaten esendi. Karl abi bu kadar bitti.
Aynen.
Tertemiz yani. Karl e, şimdiden yap savunmanı.
Ama senden emin değiliz hala.
Karl dinle.
Evet evet.
Survivor.
Karl anlat. E, Survivor mı? Hı hı. Tamam.
Ha, tamam hadi.
Yok ben bodyguard'ım arkadaşlar. İlk gece Holmes'u korudum.
Ben nefesini tutarak öldü, uğraştırma bizi amına koyayım.
O zaman
Bir dakika bir saniye. Ne, ne kadar rahatlıkla yalan söyleyebiliyor merak ediyorum.
Abi. Jahrein şu an bana suç atıyor
Aha, aha.
Exe değil mi?
üç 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 mafya astıran Jahrein mi sana?
Yani.
<laughs> Ben böyle yalan görmedim ya. Ulan bütün mafyaların korkulu rüyası şu kırmızı başlıklı kız. Pezevenk sen kimsin? As bunu.
Benden bahsediyor bu arada.
As bunu as. Korkulu rüyasıyım ya. Elimdeki... Hah anlat hadi defans.
Survivor'ım. <laughs> Abi bunu Niyazi atın amına koyayım.
Şimdi siktim. Emre iyi tarafından bak. Öleceksin ama sikin dimdik öleceksin.
Hadi eyvallah. Baba kolay çözdü Çok kolay.
Kolaydı ya. Bu arada kanka iki tane tam protective olamaz.
Abi, kol-
Yani
Öyle miymiş lan?
Hadi koş koş.
Evet.
İki tane yoktu ki. İkincisi, birincisi kimdi?
Ben- doktor.
Bir de, bir de cidden bodyguard.
Doktor Protective mi?
Derim.
Evet protective.
Hmm, bilmiyordum.
Innocent veren bir Nuan ve.
Teşekkürler.
Ya ölmüş zaten amına koyayım.
Ben
Üzülmesin diye. İnandım ben inandım.
Araya Jester R P'sini iyi sıkıştırdı ha.
Alo.
O inandım.
Hadi görüşürüz.
Kolay oyun.
Kolaydı.
Will de yazmamış.
Ne yazacak amına koyayım adam mafya. Kalem tutmayı bilmiyordur amına kodumun ilkokul kel. Çık hadi eyvallah.